Şimdi iki bin on dörtten önce devlet Çankaya üzerinden yönetiliyordu. Şimdi de Cumhurbaşkanlığı Külliyesi yapıldı. Bunun önemi nedir? Niye yapıldı?
Şöyle söyleyeyim, aslında bu bir tabii sıkıntılı bir süreç. Biliyorsunuz bir Birinci Dünya Savaşı'nı kaz- e, kaybettik. Daha sonra Kurtuluş Savaşı ile beraber yeni bir devlet kurduk ve başkentimiz Ankara'ya taşındı. Benzer bir gelişmeyi esasında e, benzer dedim sadece, aynı değil. E, Almanya'ya oldu. Hatırlarsınız, Almanya İmparatorluğu yıkıldıktan sonra başkent Berlin'den Bonn'a çevrildi. Bonn hiç bilinmeyen küçük kasa gibi, kasaba gibi bir yerdi. Oraya götürülmesinin aslında sembolik bir amacı vardı. Saraylarından uzaklaştırılmaktı. Türkiye'de aynı şekilde aslında İstanbul'dan uzaklaştırılmakla saraylarından uzaklaştırılmıştı. Ama Türkiye bu işi aynı zamanda güvenlik sebebiyle Ankara'ya gelmeyi de tercih etmişti. Ama bu Ankara'ya geldiğimizde devlet yönetiminin halsiz kalacağı, yeni bir yapılanmaya gitmeyeceği anlamına gelmiyordu. O gün bugündü ve devlet kendisine yepyeni bir saray yaptırmaya başladı ki biz zaten temelden beri saraylı bir milletiz. Yeryüzünde hiçbir milletin sarayı yokken biz zaten saraylı bir millettik. Yani akıl alır gibi değil insanların devletinin sarayına karşı çıkması. Bir sarayın, bu Cumhurbaşkanlığı sarayının geçen yılki bütçesi dört milyar lira. Ya bu bir futbolcunun aldığı para altı milyon euro. Yani arada inanılmaz. Bakın ben sadece bir örnek veriyorum bunu. Cumhurbaşkanlığının içerisinde üç bin kişi çalışıyor. Kendi ülkesine bunu layık görmeyen insanların ben bir kere daha düşünmelerini rica ediyorum. Devletler için son derece önemlidir ve üstelik bizim gibi soylu soplu bir toplum saraylar toplumudur. Bir, bir, bir Selçuklu İmparatorluğu'nu düşünün, bir Karahanlıları, Gaznelileri, yani bir Osmanlı Devleti'ni, tabii ki biz saraylıyız.
Peki bu Erdoğan'ın sarayı diyenler var. Erdoğan şahsını tat- tatmin etmek için mi yaptı?
E, Atatürk'ün sarayı Çankaya'ydı. Çankaya Köşkü'ydü değil mi? Atatürk'e mi kaldı? Kim, hiç kimseye bu yeryüzünde, hele ki bu devletin hiçbir malı hiç kimseye kalmaz. Çocukça bir fikirleri nasıl söylüyorlar koca koca muhalefetin insanları, bir türlü anlayamıyorum. Yarın öbür gün kendileri gelseler kendileri kalmaları lazım. Diyor ki hayır efendim ben orada kalmayacağım, devleti tekrar Çankaya'ya taşıyacağım. Bir insanın kuş kadar beyni olsa böyle aptalca bir lafı söylemez. Devletinin her yeri senindir. Bu ülkenin, Ankara'nın her semti senindir. Bunlara akıllı olmak lazım. Aklını iyi kullanmak lazım. Biz aklımızı kullanacağız dediği için söylüyorum özellikle aklını iyi kullanmak lazım diye. Kendi devletiyle ve geleneğiyle bunlar bir kavga edemezsin ya. Böyle anlamsız bir şey olur mu? Yani Çankaya'dan yönetildiğinde farklı bir devlet yapısı mı ortaya çıkacak?
Peki bu binaya harcanan para mazur görülebilir mi? Başka bir şey harcasaydık olmaz mıydı?
Bana göre onun gibi belki on on beş tane daha yapılması lazım. Devletin gücüdür saraylar.
Bir devletin içerisindeki bir yabancı konuk geldiğinde ben o sıkıntıları, o dönemleri iyi biliyorum. O yüzden söylüyorum bunu. Çünkü ben e, Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlık ve Meclis ve e, Harp Akademileri arasında gidip gelirdim sürekli askerlik yaparken. O yüzden biliyorum Cum- Çankaya Köşkü'ndeki bazı konuklar, o devlet başkanları geldiğinde yatırmış olduğumuz yerde sularının bile akmadığı zamanları bilirim ben. Çamur aktığı zamanı bilirim ben. O içeriden gelen haberler ona göre tadilat yapılmaya çalışıyordu. İki, dinlemesi son derece kolay bir yerdi. Yeni yapılan, aslında adının saraydı, külliyeye değiştirildi. O baskılardan dolayı onu da ayrıca aslında anlatmamız lazım. E, bu baskıları da sebeplerini de anlatmamız lazım.
Peki anlatalım, neden bu baskı?
Bu baskının esasında sebebi şu. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları sonucunda yeryüzüne yepyeni bir düzen geldi. Bakın, Sovyetler Birliği devasa bir imparatorluktu. Çarlıktı. Yıkıldı. Başkenti neresiydi? Sankt Petersburg'da, eski adıyla Leningrad'tı. Sankt Petersburg'da yirmiye yakın, otuza yakın sarayı vardı. Ve bu sarayların hepsi şu anda müze. Yani bir Rus gidip eğer kendi tarihini görmek istiyorsa ücret ödemek zorunda kendi tarihini görmek için. Almanya'ya gelelim. Almanya'nın sarayı Berlin'deydi. Belvedere Sarayı zannediyorum. O sarayın içerisinde şu anda müze. O saray da müze. Yani Alman İmparatorluğu da yıkıldı. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun sarayları Viyana'da. Hepsi müze. Hepsi müze bunların. Fransız Sarayı, Versay Sarayı, müze. Bunlar kaybedilen imparatorluklar. Çin, Secret City, yani Pekin'deki başkentteki saklı kent denilen saray, o da müze. Anlatabiliyor muyum? Bakın devletin, İran'daki eski imparatorluğu düşünün. Gülistan Sarayı, müze. En son kendimize gelelim. Türkiye'nin sarayları hep müze. Anladınız mı? Topkapı Sarayı müze, Dolmabahçe Sarayı müze, Beylerbeyi Sarayı müze. Biz de kendi tarihimizi. Peki kimin sarayı açık? İngiltere'nin. Sadece İngiliz kraliçesinin sarayı açık. Demek ki Türkiye saray yaptırdığı zaman kim karşı çıktı? Saraylı olan benden başkası saraylı olamaz demek istedi. Bunu anlamamız lazım. Biz kendimize eski o yapıyı söylemek istiyorum zaten. Biz yeni bir devlet kurduk. Türkiye Cumhuriyeti. E, şimdi peşine ekleyin lütfen. Türkiye Cumhuriyeti İmparatorluğu deyin. Çünkü imparatorluk refleksi vermeye başladı bu devlet. Ona uygun yeni bir yapılanma gerekliydi ve bundan dolayı şikayet etmek değil, yapanlara teşekkür etmek gerekir. Bu Türk derin devlet aklının bir göstergesidir aynı zamanda. Bu gurur duyulacak bir şeydir. Üzüntü duyulacak, şikayet edilecek bir şey değil. Bizim gibi binlerce yıllık saraylı olan bir toplum için bizim gururumuzdur o. Bir Osmanlı bizim gururumuzdur. Bizim kendi tarihimizdir. Tıpkı yarın Türkiye Cumhuriyeti'nde bir sonraki neslin gururu olacağı gibi. Bu böyledir. Devlet yapılanması devamlıdır.